Affedersiniz, Orhan Bey'in hanımıyla mı teşerrüf ediyorum?
Evet efendim, buyurun.
Adım Hulusi. Hulusi Çelik. Milli Emniyet Müfettişiyim.
Aa, şöyle buyurmaz mısınız? <laughs> Ayağınızdaki rütbe yıldızlarını görürsem derecenizi hemencecik anlarım. Teşkilatınızın bütün inceliklerini biliyorum. <laughs>
Ya, öyle mi?
Sizin topuğunuzda kaç nokta var?
Ne noktası?
Ah, affedersiniz! Bu gibi şeyler sırdır. Sormamam gerekirdi, değil mi? Biliyor musunuz? Siz kapıyı vururken ben telefonda kocamla casuslar hakkında konuşuyordum. <laughs>
Ya!
Kocam yakışıklı olduğu için teşkilatın kadın casuslarıyla öpüşmek vazifesi de ona düşüyor.
Demek öyle.
Ah, Orhancığım gerçekten fedakar bir insan. Ben onun James Bond'u geride bırakacağına inanıyorum.
Evde yok şimdi, değil mi?
Okulda.
Aa, tabii.
<laughs> Buraya niçin geldiğinizi biliyorum.
Ya, öyle mi?
<laughs> Bakın, sizle açık konuşayım. Başka kadınlara benzemem ben.
<laughs> Benzemiyorsunuz.
Hı? Sır saklamasını bilirim.
Aa, tabii.
Size mukaddesatım üzerine yemin ederim ki kocamın Orta Doğu Uluslararası Casusluk Teşkilatı şefi olduğunu kimse benim ağzımdan öğrenemez. Asla, asla söylemem. Hı?
Hmm.
Hulusi Bey, size bir şey sorabilir miyim? Benim yerimde siz olsanız ne yapardınız?
Kim, ben mi?
Siz.
<laughs> Hiçbir zaman kadın olmak aklımdan geçmedi.
Yok yani, öyle değil. Şeyi söyleyecektim. Yabancı değilsiniz nasıl olsa.
<laughs> Değilim tabii, anlatın.
Doğrusu, kocamı güzel bir kızla öpüşürken görünce ilkin ayrılmaya karar verdim. O da ne yapsın?
Ne yaptı?
Yuvamızın yıkılmaması için gerçeği söyledi. Casus teşkilatından olduğunu, kızları da sırf vatani vazife olarak öptüğünü anlattı. Ama korkmayın, sadece görevinden bahsetti o kadar. Devlet sırlarını filan açmadı.
Ya!
Aha, büyük fedakarlık tabii. Düşünün, karısına aşık bir adamın casus kadınlarla...
Onlarla öpüşmek!
Ne kadar anlayışlıyım değil mi?
Çok! Kocanız kaçta döner?
Akşama.
Şu halde ben tekrar uğrarım. Şimdilik müsaadenizle.
Siz bilirsiniz. Kocam eve gelince onu aradığınızı bildireyim mi?
Yo yo, söylemeyin daha iyi. Sürpriz yapmak istiyorum da.
Ha, anladım.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Güle güle. <laughs> Çok heyecanlı meslek değil mi?
Evet, öyledir.
Ah. Ah.
<laughs> Demek kadın kocasını öpüşürken yakalayınca...
Bizim açık gözde kostümcü Niyazi'den aldığı sahte hüviyetle karısına gizli ajanım, casusları tutmak için öptüm demiş. <laughs> Bu basit bir aşk meselesi başkomiserim.
<laughs> Vallahi fena fikir değil. Bak şu yaşa geldik, böyle bir numarayı biz düşünemedik.
<laughs> Bunlar daha çok genç başkomiserim.
Ama bizden açık göz.
Akşama oğlanı kenara çekip bir daha böyle bir halt karıştırmaması için kulağını çekeceğim.
Peki, keyfin nasıl isterse öyle yap. <laughs>
La la la, pam, la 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 la. La la la. La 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 la.
Ah.
Korkuttun, hiç görmedim.
Ajanlar hava kadar sessiz olmalıdır.
Ah, sen hafiyelerin en müthişisin ama ben de aşçıların. Sana öyle güzel yemekler yaptım ki.
Oo, parmaklarımı da beraber yiyeceğim değil mi?
Oo.
Ah!
Ha? Hı hı. Bu da öyle. Soframıza ne buyrulur?
Herhalde dünyanın en mutlu çifti biziz.
Canım benim!
Sen de şu gülleri kabul eder misin sultanım?
Orhancığım! Ah.
Filiz, sana çok ama çok önemli bir itirafta bulunsam...
Aa, hayır, hayır!
Ama dinle beni sevgilim.
Asıl sen dinle, ben bir itirafta bulunayım.
Bulun bakalım.
Ben seni seviyorum ama...
Aması ne?
Doğrusunu istersen biraz pısırık buluyordum. Hani şey...
Anlıyorum.
Öyle sanıyordum ama senden iftihar ediyorum artık. Ah, ne fedakarlık isteyen bir meslektesin.
Burnumun haber verdiğine göre tavuk hazretleri yanmak üzere galiba.
Eyvah, galibası yok, yanmıştır!
Ha? Yanık daha lezzetli olur, merak etme.
Orhan, kapı çalınıyor! Ay!
Ha, kapı.
Merhaba.
Ha?
İnsanın huzur verici bir yuvası olması ne iyi şey.
Niye geldin onu söyle.
İhtiyatlı aile, kışı yazdan düşünüyor. Kömür kokusu sarmış her yanı.
Tavuk kokusu ile kömür kokusunu ayıramıyorsun, ayıp vallahi.
Aa!
Oo!
<laughs> Bizden yemeğe kalırsın değil mi?
Yemekten önce mühim şeyler var. Önce müjdemi vereyim.
Ha? Ne müjdesi?
Teşkilatımız seni affetti.
Aa, yaşadık Orhan! <laughs> Tabii, senin gibi müthiş bir ajanı bırakabilirler mi kolay kolay?
Ya, bırakamazlar tabii.
<laughs>
Orhan'a bütün teşkilatın ihtiyacı var.
Bu sevinçli günümüzde yalnız mı bırakacaksınız bizi? Sen de söylesene Orhan.
Ya söyleyeyim, kalsaydın, kalsaydın ya!
Müjdemin üzerine acı bir haber. Maalesef sen de kalamayacaksın yemeğe.
Ha? Kalamayacak mıyım?
Kalamayacak mı? Peki ama niye?
Vatan vazifesi.
Ne vatanı?
Konserve vatan değil tabii, mühim bir iş.
Hadi be, senden ne mühim işim olacak benim?
Müthiş iki kadın casus yollamışlar.
Kadın casus mu?
Hidrojen bombası patlatılmaya uygun yerleri tespit etmek için.
Hı?
Hadi be oğlum, çabuk ol, kımılda biraz.
Ben gelmiyorum.
O ne biçim laf?
Canım istemiyor dedim.
Ama sevgilim, olur mu hiç, daha bugün affettiler.
Seni teşkilatı affettirinceye kadar canım çıktı.
Ya?
Gene affederler nasıl olsa. Canım bu geceyi karımla baş başa geçirmek istiyorum.
Aman şekerim, iş bu!
Kendime izin verdim bugün.
Vatani meselelerde şaka yapılmaz. Hadi bırak numarayı, ya benden gelirsin ya da divan-ı harbe verilirsin.
Ah, haklısınız, ayıp bu yaptığın Orhan!
Karın senden çok milliyetçi, daha akıllıca düşünüyor. Hıyaneti vatan suçundan kurşuna dizilince
Ah, kurşuna dizilince mi? Ah!
görevden kaçtı diye madalya vermezler adama.
Doğru ya, yalvarırım git Orhan vazifenin başına.
Pekala, ne yapalım? Öyle olsun. Kurşuna dizilip de akıllı ve ileri görüşlü karımı ağlatmamak için gidelim bari. Ya.
Tabii ya, casus meselesi bu.
Casus.
Casus.
Hem de kadın.
Hem de ne kadın!
Hiç meraklanma. Bir saatte, hatta yarım saatte dönerim.
Bunlar yarım saatte halledilecek cinsten iş değil oğlum. Ben senin yerinde olsam dönüş saati hususunda pek söz vermezdim.
Ah, pek merak ediyorum, nasıl bir iş bu? Çok mu tehlikeli acaba?
Öyle sayılır. Hani Orhan'ı yakaladınız ya öpüşürken, onun gibi tehlikeli bir iş.
Bu düşmanlar da hep kadın casus mu kullanır?
Yabancı ajanları biz kadın değil, zehirli bir yılan gibi görürüz.
Aa, sahi mi? Peki bu geceki nasıl bir iş?
Gül lokantasında buluşacağız. Bütün planlar hazır. Teşkilat, kızlarla oturacağımız masaya gizli mikrofonlar yerleştirdi gündüzden.
Aa, mikrofon ha?
Evet, minicik mikrofonlar.
Peki sonra?
Sonrası, biz kızlarla oturup güya aşıklaşlık ederken arada Orhan'la numaradan tuvalete çıkacağız. Yalnız kaldıklarını sanan kızlar da rahatça konuşacak.
Aa!
Teşkilatımız öte yandan kızların bütün konuştuklarını izleyecek.
Aa, ne heyecanlı!
Keşke ben de casus olsaydım. Ah!
Yeter artık Tayfur, yeter!
Tamam oğlum, haklısın. Boş bulunup fazla ileri gittik. Filiz Hanım, bu konuştuklarımızı tamamen unutursunuz değil mi?
Bana güvenmiyor musunuz yoksa?
Tayfur, kimseye güvenmeyeceksin bu dünyada.
Ha, bana da mı?
Sana da, kendime bile. Mesleğin kaidesi bu tabii.
Hadi gidelim artık, yürü!
Ah, kendini iyi koru Orhan!
Merak etme karıcığım.
Yemek için dönüşünü bekleyeceğim.
Beklemenizi tavsiye etmem, hoşça kalın!
Güle güle!
Yürü!
Allah'a ısmarladık.
Senden iftihar ediyorum Orhan!
Ha ha ha!
Ah! Ah!
Bana bak palavracılar şahı, bu sersemliğin için bir gün kafanı kırarsam hiç şaşma.
Aa, teşekkür edeceği yerde...
Teşekkür ha! Gebertmediğime dua et be!
Yavruları görünce utanacaksın bu kabalığından!
Ben evliyim be, karımı da seviyorum. Ne işim var sürtüklerle?
Bunlar birbirlerinden ayrılmıyor, yapışık sanki ikisi.
Ben istemiyorum, mesudum, karımdan başkasında da gözüm yok.
Oğlum, kaçamak evliliğin cilasıdır. Hem bu seni kurtarışımın kefaretidir.
İneceğim tepene şimdi be!
Peki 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 peki, kızma be oğlum! Seni gördükten sonra ben de evlenmeye karar verdim.
Her sen derler.
Ah, bilsen şekerim! Düşün, James Bond'un İstanbul şubesiyle evlenmişim! <laughs> Ha şey, unutma sakın! Bütün bu söylediklerim devlet sırrı! Bir duyulacak olursa hepimizi kurşuna dizerler, lamıcımı yok vallahi! Ah, hoşça kal Jale'cim! Kapı vuruluyor. Mutlaka Orhan'dır, tabancasını unutmuştu giderken, belki de onu almaya gelmiştir. Bay bay!
Aklınızda bulunsun. İlle de ateş edecekseniz hemen ateş edin, yoksa karşınızdaki elini çabuk tutup sizi öldürebilir.
Ah, affedersiniz, kocam silahını unuttu da vazifeye giderken onu almaya döndü sandım. Buyurmaz mısınız?
Ne vazifesiymiş bu?
Nasıl ne vazifesi? Kuzum, size planlarını söylemediler mi?
Maalesef.
Aa, ayıp şey doğrusu, ne biçim teşkilat bu canım, kimsenin kimseden haberi yok.
Bütün gün dışarıda görevliydim, onun için öğrenemedim.
Merak etmeyin, ben biliyorum, anlatırım size. Bizim Orhan'la Tayfur Gül lokantası var ya hani!
Evet.
İşte orada iki müthiş kızla yemek yiyecekler.
İki kızla ha? Güzel iş doğrusu.
Ama ya tehlikesi?
Doğru ya, tehlikesi de var.
Hı hı. Hidrojen bombası patlayacak yeri tespite gelmişler, casusmuşlar.
Vay vay vay!
Bilmeyen de onları kadın yerine koyar. Halbuki zehirli yılan sayılır meslektekiler için, değil mi?
Ha, tabii tabii!
Ama bizim teşkilata söker mi? Masanın altına mikrofon koymuşlar, mikrofon!
Öyle mi?
Tabii, Orhan'la Tayfur tuvalete gidince kızların aptalca konuşması teybe kaydedilecek. <laughs> Ne akıllılık değil mi?
Ha, çok çok!